Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta gerçekten bir buçuk ay, pardon, bir aydır kutu biriktiriyorum. Gördüğünüz gibi altmış sekiz tane kutu var. Şurayı da saydım o yüzden altmış sekiz. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bayağı fazla var. Bayağı fazla. Gerçekten bu emeklerimin karşılığını alırsa bu video gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Ee, böyle üç dört hafta falan video gelmeyecek. Çünkü benim biliyorsunuz sekizinci sınıfım, liseye geçiyorum. Lise sınavım oldu, L G S olduğu için video atamayacağım. O yüzden şimdiden like'larınızı atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Evet. Her zaman dükkana ben, yani şans getirmiyor ama ben gene de yazıyorum. Belki bir şey yarar. Dil değiştirelim. Dil değiştiriyoruz. Evet, ben bu dilde çünkü çok karakter çıkarttım. Loot çıkarttım. Yani neredeyse o fazla çıkarttım. Evet, şimdi gelelim kutumuzu açmaya. Bismillahirrahmanirrahim diyerek açalım. Birincisini açtık. Bu arada bunların hepsi Squeak için ha. Şu, sadece şu karakter için. Bak şöyle oranımızı da göstereyim hatta. Şöyle görüyorsunuz. Gizemli oranı. Allah'ım inşallah Squeak çıkar ya. Hayır, başka karakterler de çıkmasını istiyorum tabii ki. Hem Squeak için hem de başka karakterler için biriktirdim ben bunları. Aç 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 aç. Elim ayağım titriyor. Hadi küçük kutular, size güveniyorum. Beni yarı yolda bırakmazsınız. Hadi bir küçük kutu. Evet, gene eski taktiğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bununla ben Colette çıkarmıştım. Ve burada bitti. Tamam, şöyle en başa gelelim. Evet, büyük kutu açmaya başladık. Hop. altmış bir, tamam. Ya çıkmasa da eline sağlık. Yani ben uğraştım.
Görüyorsunuz ne çıktığını zaten. Of, kırk beş yazdı var ya. Sevindim bir anda bir şey geliyor diye. kırk dokuz. Sanki bir şeyler var gibi de. Ya yapma ya. Gerçekten mi ya? Yapma ya. Abi totem yapmam lazım. Acilen totem yapmam lazım. Acilen Squeak'le bir şeyler yapmamız lazım. Squeak'le biraz oynayalım. Deneme arasında. Buradaki robotları yok edeceğim. Taktik deniyorum. Tamam, o da yok olur zaten. bir, iki, üç. Bunu da üç tane. Bunu da şöyle nişan alarak atıyoruz. Tamam, güzel. Şimdi bunların bunu hepsini yok edeceğiz. Taktik çok büyük. İki ulti aynı anda atıyorum. Şuna da at. Şöyle. Tamam. Şimdi çıkış diyelim. Tamam, şimdi kutularımızı açmaya devam ki. Nerede kalmıştık?
Sütü unutturma Berat.
Ee, nerede kalmıştık? Devam. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Annem bir şey dedi. Ona baktım. Ne? yüz on sekiz mi? Maşallah. Yani, yani hiçbir şey çıkmayacak. Tamam. Unsuzca açacağım sadece. Sandy! Sandy! İşte bu. Sandy çıkardık. Oran ne kadar oldu ya? Abi ben sen ya. Of ya. Of. Abi şimdi Sandy sevinmeyen de ne bileyim de yani. Sevindim tamam, sevindim, lanet olsun sevindim ya. Neyse. Aç belki bir şey. Squeak de çıksın ya. Abi Squeak istiyorum ya. Tamam, o da olur. Sandy çok efsanevi. Sevindim gerçekten. Beklemiyordum şey e, Sandy çıkacağını. Gerçekten nasıl oldu hiç bilmiyorum. Uf. Ay, heyecanlandım.
Abi Squeak vermeyeceğim mi gerçekten mi? Şunu da açalım. Abi daha bundan sonra karakter vermez ki. Yandık ki. Tam bu şeyleri toparlayalım. Bunları toparlayalım. Altınları toparlayalım. Allah neyse olsun ya. Bir şey olmaz. Yanlışlıkla aldık işte. Ama, ama arada ben bile de kaldım zaten. Tamam. Şimdi elmasları alıyoruz. Bu değil. Evet, doksan üç tane elmasım olacak. Öyle biliyorum. Hesapladım ben, herhalde öyleydi. doksanlarda falan da herhalde. yetmiş. Aynen seksen doksan, tamam, daha da yok. doksan üç elmasım oldu. Şimdi gelelim mega kutularımızı açalım. Açtım gitti beş. Ya zaten arkadaşlar bir şey çıkacağını şey yapmıyorum, sanmıyorum. Ben gene de biz şansımızı deneyelim ya. beş. Üf, sen de çıktı ya. Yaşasın ya, sen de. Başka Leon da öyle efsane olarak yani. Evet. Aç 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 aç. Sen de de güzel karakterdir. Hadi son mega. Ya. Gitti abi, efsanevi verdi, yandık yani. Şöyle bakalım. Evet, ilk efsanevimiz. Tamam. Şey veriyorum. Sadece Sandy'ye veriyorum. Lan hayır. Sandy'ye vereceğiz. Sadece Sandy'ye. yüz üç puanı. Sen de neredesin sen de? Tamam. Bitti mi? Şöyle baktığımızda evet bitti. Evet arkadaşlar, geçmiş olsun. Bunu da yükseltelim. Kaça çıkacak? altıya çıktı, güzel. Şöyle Sandy'mizi seçelim. Hatta İngilizce alalım tekrardan.
Hadi server. Sunucuya bağlan hadi. Evet, bağlanmıyor çünkü internet az çekiyor. Neymiş ya? Evet, girdi. Güzel. Nice. Evet, sen de biz de çıkarttık. Ah Squeak ah. Senin yüzünden hep. Hep senin, her şey senin yüzünden vallahi. Çıksan ne olurdu sanki anasını satayım. Şimdi ben videoyu kapakar var ya, bir tane daha neyse. Alacağı varmış. Daha nereden kutu, kutu biriktireyim? Şunu açarken de video yaparım. Başka bir şey de yok. Şöyle bir Y B C'nin kupasına bakalım ya. Ne yapmış? on yedinci lige kadar çıkmış. Güzel. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadar da. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.